Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Muğla ilinin Yanıklar olarak bilinen Karaot plajındayız. Yani burası Yanıklara bağlı, doğru olarak söylemek gerekirse. Burası ekolojik plaj olarak bilinmekte ve caretta caretta kaplumbağalarının gözlem evi olarak bilinmekte. Ufak bir gezinti yapacağız birlikte. Canlı yayınımızı sesli olarak devam ettireceğim. Gördüğünüz gibi plajı kum, bazı yerlerde taş. Burada eğer karavanınız varsa burası uygun diyebiliriz. Ne açıdan uygun? Karavanla geldiğiniz zaman özellikle bu plaj birçok olanağa sahip. Bunun dışında buraya Fethiye Otogarı'ndan ulaşım da sağlanmakta ve birçok otel de bulunuyor. Denizi geçen gün fazla temiz sayılmazdı. Bugün daha temiz. Birazdan denizi de göstereceğim. Gördüğünüz gibi kum ve çakıldan oluşuyor. Aslında çakıl olması daha iyi. En azından kum gibi yapışmıyor. Ancak kayabiliyorsunuz. Dikkat etmek gerekiyor. Denizi de göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Bu arada Muğla yine yeşili seven, doğayı sevenler için güzel birçok seçenek barındırmakta. Ancak deniz için tatil tercihleriniz arasında önemli olan faktör denizse özellikle Didim, Ayvalık, Alaçatı ya da Edirne, Enez, Erikli civarlarının denizleri daha temiz, kumu açısından daha iyi olduğunu söylemek mümkün. Birçok yere daha önce gittiğim için bunları söylüyorum. Burada da deniz en azından gördüğünüz gibi dönem dönem bu şekilde olmayabiliyor. Geçen gün geldiğimizde girememiştik ama bugün daha temiz görünüyor. Bu arada son paylaşımımı görenler paylaşımda şuna dikkat etmiştim. Biliyorsunuz Marmara bölgesinde müsilaj sorunu şu anda yaşanıyor. Ve bu sorunla ilgili yakın dönemde zaten yazıda da paylaştım. Müsilajla ilgili olarak büyük arıtma tesisleri kurulma olasılıkları var. Bunlarla ilgili gündemler, belki bunlarla ilgili olarak Yakın bir zamanda gelebilirler. Zaten daha önce belirtmiştim. Özellikle müsilajla ilgili olarak kalıcı çözüm üretmek gerekiyor. Çünkü şu anda siz bize son artık doğa şansını vermekte. Eğer sorunları çözemezsek 2022'den sonra özellikle Satürn transitleri esnasında bayağı zorlanabiliriz. Şu anda bu arada denize bağlanan bir nehir var. Görüyorsunuz. Nehrin suyu denize akıyor. Yani tatlı su ve deniz suyu birleşiyor bu noktada. Gördüğünüz gibi. Bu arada canlı yayın olduğu için internet hızından dolayı görüntüler bazen net bazen net olmayabiliyor. Mesela şu anda bayağı bir balık görünmekte. Ancak bu suyun temiz olduğunu gösteriyor. Özellikle bu nehir soğuk bir nehir. Burada biraz aslında Antalya esintileri var. Akdeniz esintileri var. Zaten biliyorsunuz Muğla ili Ege bölgesine dahil olsa da Akdeniz'e yakın. Hatta Muğla Fethiye Otogarı'ndan Antalya'ya giden minibüsleri görebiliyorsunuz. Antalya'ya yakın. Zaten Antalya'ya gitmiş gibi hissediyorsunuz burada da. Benzerlikleri var. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bazen imkanlar doğrultusunda gezemeyenleriniz olabilir çok istese de. Ancak artık internet var. En azından belli bir birikim yaptığınız zaman ve gezmeye karar verdiğiniz zaman internette nereye gidebileceğinizi önceden araştırdığınızda bu tarz videolar size yardımcı olabilir. O yüzden çekiyorum. Şu anda deniz çok güzel kokuyor bu arada. Onu da belirteyim. Yani bu koku zihinsel olarak insanı rahatlatan bir koku. Eğer deniz olan bir yerde değilseniz, su olan bir yerde değilseniz mutlaka evde deniz tuzunu kullanıp deniz tuzunu bir suya koyarak koklamanıza fayda var. Sizi rahatlatan bir aktivite olabilir. Gördüğünüz gibi bugün deniz temiz. Umarım hep temiz kalır. Bu arada temiz kalması da insanlara bağlı. Özellikle çevreyi korumak gerekiyor. Mesela çöp çıkardığımız zaman onları toplamak gerekiyor. Gezilere gittiğiniz zaman mutlaka çöplerinizi toplamadan çıkmamanız gerekiyor.
Hatta bazı çevre gönüllüleri gittikleri yerlerdeki çöpleri de temizlerken görebilirsiniz. Burada Caretta caretta kaplumbağalarının gözlem evi bulunmakta burada. Şu anda biz geç bir saatte geldiğimiz için onunla ilgili görüntü paylaşamıyorum. Ancak siz buraya gelirseniz ilerleyen dönemlerde en azından erken saatlerde bununla ilgili belki görüntü çekebilirsiniz. Şimdilik ben canlı yayını kapatıyorum. Umarım yayını beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz yayınları paylaşmamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdiden yorumla katkı veren herkese teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım hepiniz daha güzel yerlere gidersiniz. Ülkemizde çok güzel yerler var. Şimdilik ben videoyu tamamlıyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.